İşte bu kadın üzerindeki gizemli pardösüsünü çıkararak kolundan altıgen şekilli bir cihazı ayırdı. Ardından çatıya doğru yükseldi. Hiç düşünmeden kendisini aşağıya bıraktı. Tampon mekanizması sayesinde birinci kattaki balkona sessizce kondu. Devriyedeki muhafızlar henüz durumu anlayamadan kadın hızla taş sütunun ardına gizlendi. Saçındaki tokayı çıkarıp doğru altın iğneyi seçti. Kilidin içine dikkatlice yerleştirdi. 3 saniyeden kısa süre içinde kapıyı zahmetsizce açtı. Saf altından inşa edilmiş sarayın ihtişamı onu büyülemişti. Fakat taşıdığı sorumluluk onu ilerlemeye zorluyordu. Masadaki şamdanı hafifçe döndürünce gizlenmiş bir kapı ağır ağır aralandı. Kadının gerçek hedefinin bu ender hazine olduğu anlaşılmıştı. Tam harekete geçeceği sırada sessizce yaklaşan tehlike kendini belli etmişti. Belinden çektiği kurdeleyi havaya doğru savurdu. Anında kurdele sayısız küçük parçaya bölündü. Kadın cebinden küçük bir kutu kurutucu toz çıkarıp nazikçe üfledi. Kısa sürede önünde görünmez halde sayısız nanotel belirdi. Buna rağmen kadın cesur davranarak sıçradı. Tellerin arasındaki dar boşluktan ustalıkla geçti. Fakat tam zemine ulaştığı sırada çok daha ölümcül bir tuzak onu bekliyordu. Eğer hızlı tempolu düello sahneleriyle heyecan yaşamak isterseniz 3 Silahşörler filmi size heyecanı bolca sunuyor.